Merhaba sevgili arkadaşlar. Yepyeni yine bir haftanın içindeyiz sizlerle birlikte. Evet, artık kocaman bir Haziran ayını da bıraktık. Bitiyor son haftamız. Ondan sonra Temmuz ayı ve yılın ilk 6 ayını da 2023'ün geride bırakmış olduk. Mutlu muyuz? Mutsuz muyuz? Tabii ki bizi mutlu eden, mutsuz eden olaylar da yaşıyoruz ama dünyanın son dönemlerde geçirdiği bu erozyonlar ve sıkıntılardan umarım bir hepimiz de bu evrensel astrolojik değişimlerden payımıza düşeni almak üzereyiz ve devam ediyor. Evet arkadaşlar, özellikle sevgili aslanlar, Venüs ve aynı zamanda Mars'ın etkisindesiniz. Venüs ve Mars birlikte hareket ettiği için de sizi mutlu ediyor. Aynı zamanda cazip kılıyor. Fakat biliyorsunuz Mars aynı zamanda bizim öfke kontrolümüzü de zaman zaman birazcık daha abartabiliyor. Özellikle Venüs'te bir araya geldiği zaman cazibemiz bir kat daha artarken ama bir o kadar da sevdiğimiz tarafından kıskanılmak, duygularımızın artık sınavdan geçmesi, bazı konuların farklı bir şekilde algılanması, bütün bunlar enerjimizi yorabiliyor. Evet, bu ara kıskançlıklar, kem gözler dediğimiz konularda sevgili aslanların üzerinde olacak. Dikkat etsinler. Bu arada Kova'dan Plüton çıktığı için biraz rahatlamış oldunuz. Çünkü Plüton sizi birazcık şartları değiştirerek, size değişik fragmanlar, değişik enerjiler göstererek birazcık yordu. Hatta şöyle düşünürüz, ben bazı ilişkilerimin üstesinden gelemeyeceğim. Çok derin duygular içindeyim. Bazı konular bizi yoracaktır ve her konu bizim için çok önemini kaybedebilir. Yani bazı derinlikler bizi yoracaktır sevgili aslanlar. Neyse ki Plüton artık 6. evinizde. Bu arada kronik rahatsızlıklarınız varsa yeniden ortaya çıkar. Çok dikkat edin. Dizler, dişler, kemikler, bunlar çok çok önemli. Onlar çok önemli. Özellikle de yaşlıların sağlıkları ile ilgili konular da gündemde olacak. Evet, bu ara biraz rahatladınız ama en azından düşünmeniz gereken ve sizi bazı konularla yüzleştirilmesi gereken konuları da karşınıza çıkaracak. 12. evinizde biliyorsunuz Güneş var. Aynı zamanda Güneş çarşambadan sonra Merkür de eşlik edecek 12. evinize. Biraz sevgili aslanlar, sizi yöneten gezegen biliyorsunuz Güneş, kafanızı karıştıracak. Hani böyle bazı istemediğiniz düşüncelerle Boğuşmak zorunda kalabilirsiniz. Bazı insanların yaptırımcı güçleri sizi yorabilir. Ama bu arada dikkat etmeniz gereken çok güzel konular var. Öncelikle Balık'taki Neptün ve Satürn, özellikle çarşambada, cumartesiden itibaren Neptün retrosu Satürn'e eşlik edecek. Satürn retro halindeydi. Maddi konularla ilgili olayları biraz daha irdelemeniz, alamadığınız paralar, kazandığınız paralarla ilgili bereketsizlik, bütün bunları gözden geçirmek zorundasınız. Ama bütün bunları yaparken sevgili aslanlar, çevresel ilişkilerinizde de dikkatli olun. Evet, Merkür çarşambaya kadar son bir kez çevrenizle ilgili problemleri gündeme getirebilir. Ama ondan sonra Yengeç burcuna geçerek sizi birazcık rahatlatacak. Fakat Yengeç'teki o planlar, programlar, duygular, duygu karışıklıkları, konuştuğunuz konuların karşı taraf tarafından anlaşılmaması ve karşıdaki sıkıntılar, tabii ki tam karşıt evinizdeki Plüton'la yüzleşmeler, gerginlikler, sıkıntılar, bazı konularda karşılaştığınız insanlarla uç noktalarda aranızdaki duyguların ya da konuştuğunuz konuların daha da derinleşmesi ve derinleşen konuların sizi yorması, bütün bunlar sevgili aslanların hafta boyunca karıştırıcı ve yorucu konularından biri olacak. Fakat pazartesi, salı ve çarşamba ayın terazi burcunda olması, çevrenizi dengelemek zorundasınız. Daha çok artistik, daha çok yaratıcı olacaksınız. İletişimde güzel konular konuşacaksınız. Özellikle insanları kırmamaya çalışacaksınız. Uzlaştırıcı ve yapıcı olacaksınız. Aynı Perşembe ve Cuma biraz daha dikkatli olun. Aile içinde sırlar ve bu sırların sizi yorması ve sıkıntı içinde bırakması da muhtemel. Ama cumartesi ve pazar sosyalliğiniz, aşk hayatınız, özgürlük duygularınız sizi biraz daha dışa doğru itecek ve dışarıdaki yaşadığınız o eğlenceli durumlar ve özgürce konuşmalar en azından hafta sonunu güzel geçirmenize neden olacak. Evet, güzel bir hafta, güzel bir bayram sizin olsun. Umarım sevdiklerinizle en hoş saatlerde birlikte olursunuz. Haftaya görüşelim. Sizi seviyorum.